Tebdil başladı, bir ay oldu. Daha taze yeni bir oyun.
Hı hı.
6 gösteri falan yaptık. Sezon sonuna kadar bir 4-5 oyunumuz daha var. Çok tutkulu bir proje çünkü neredeyse 1-1,5 yıldır işte Ahmet Sami Özbudak'la bizim beraber 4 veya 5. oyunumuz oldu. İyi bir partnerlik oluştu aramızda.
Hı hı.
Birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Onun metinlerini çok iyi anlıyorum. O sağ olsun güveniyor, teslim ediyor tekstlerini bana. Bu hikaye 1,5 yıldır pişiyordu aslında ve en sonunda seyirciyle buluşma şansına eriştik. İkiz karakterleri oynuyorum. Bir Balat'ta bir kafede geçiyor. Pops Balat'ta. Orayı işte işleten, çeviren Süleyman adında bir mafyatik, yarı mafyatik bir tipimiz var, karakterimiz var. Ve onun arkadaşları üzerinden. Sonra yıllar sonra geçmişten gelen ikiz kardeşinin hikayesiyle bir çatışma başlıyor. Ve ikinci bölümde de ikiz kardeşiyle olan meseleleri izliyoruz ve finalde bir çözüme ulaşıyor.
Evet.
Çarpıcı, ben çok etkilenerek okumuştum.
Kesinlikle.
İlk metin elime geldiğinde de çok etkilenmiştim. Hatta final bloğundaki yer, orası sürpriz olduğu için söylemiyorum ama orayı okurken ben bayağı ağladım ya okurken.
Hı hı.